Yepyeni bir video ile hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Alpo ile birlikte Mamo Futbol denen bir oyun oynayacağız. İlk olarak 1v1 atacağız. Sonra Alpo ile birlikte 2v2 başka online oyuncularla oynayacağız. Böyle hadi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Hadi başlayalım.
Pasif, hadi başlayalım.
İki el ısınma. İki el ısınma. İki el diğer.
Bir el ya, bir el ısınma atalım yeter.
Ha, bir el ısınma. Üç elde. Hadi be.
No you not.
Çok hızlı başladım.
Ne? Uf ya. Arkadaşlar bu arada çok iyi bir oyuncuyum ben.
Arkadaşlar yarın mükemmel bir yok fazla iyi değil ama yine de iyi bir VS geliyor. Enes'i yendim. Enes'e şu an geldi bile. Ama ben yarın atacağım.
İzlemeyi unutmayın. Lan.
<clears throat> Evet. Evet, okuldan sonra izleyebileceğiniz mükemmel bir video olacak. Ve 1-0'dan devam.
Hadi. Abi.
Arkadaşlar sizden önce bir kez daha el atmıştık öylesine. İlk defa oynayışımız bu arada.
Ve ben yenmiştim.
Ve ama öyle bir şansı tuttu. Ben vuruyorum direkt oluyor falan. Bayağı. Şansın iki katı. Şans ötesi bir şey.
Aha. Geçmiş olsun. Ağlama oyna.
Ben başka bir şeyle Ben başka bir şey yapıyordum.
Sus git. Ver oğlum şu topu da atayım golü ya.
Vermem. Hadi be.
Lan. Ama
Hadi be.
ya şu çalımları ne kadar iyi atıyorum ben ya. Allah Allah ya.
Beleş, beleş, beleş. İlk golü beleşti.
2-1.
Ne bro? Ne bro? Oy! Alpo'ya kart verebiliyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ama veremez.
Şu çalımları artık ezberledin sen. Aha. Gol mü? Gol mü? Sana fark atacağım. Arkadaşlar bunun önceki videoyu izlemeyenler izlesin. Onun hıncını alıyorum.
Oğlum o neydi lan?
Ya ben çok iyi bir oyuncuyum. Bunu daha öğrenemedim mi? Oh no bro.
Alacağım, alacağım, alacağım.
O internet takılıyor.
Sanki ben de takılmıyor.
Aha. Şu defansa bak yani.
Bir defans, bir yandan da çap.
Gol.
Ah! Hile ya. Hile oynuyor.
Oğlum ağlama, oyuna bak.
Oğlum mama sesler çıkarmıyor.
Arkadaşlar yorumlara ağlama oyna yazın.
İyi ses çıkartıyor.
Bunu mu diyorum?
Aynen. Hile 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 hile.
Psikolojik baskı uyguluyorum arkadaşlar.
İlk gol hile. 6 6 5. 6 ne diyorum lan ben?
Vallahi internet takıldı, ondan yedim ha.
Ya he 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 he. Ben de inandım. He he he. Aha.
Oğlum internet çok kötü şu an. İnterneti değiştireceğim ya. Bir gol daha gelsin mi?
Sen de günlük internet değiştir.
Bir gol daha istiyor musun?
İstemiyorum. Ama kendimden olabilir. Kendim atabilirim.
Benim atmamı istiyor musun?
Yok.
Tamam.
Atamayacağın için zaten şu an.
Atamayacağım için. İstemediğin için atmıyorum. Yoksa atarım.
Hadi istiyorum lan hadi. Hadi istiyorum. Gol.
Şimdi 1v1 daha, bir tane daha atalım böyle.
6-3 6-3 6-3.
2v2'ye mi geçelim?
Ay, bir kez daha atak ya.
Bir kez daha atıyoruz. Devam o zaman. Direkt başla.
Yanıyoruz. Söndürelim mi?
Fantastik sesler. Haydi bakalım.
Başlıyorum.
Sesimin yankısı bana geldi.
Seninki bana, ya senden de bana geliyor.
Hey.
Abi. Muslera yedi golü Muslera.
Ne kolay. Lan. Lan sesimin yankısı nasıl geliyor bana? Düzelt şunu oğlum.
Ya fazla, fazla etkilemez lan, fazla etkilemez. Muslera mükemmel çıkarttı. Muslera diyorum ama tek sorun Fenerbahçeli olmam.
Sen bir golü nerede attın lan?
Sen kendi kalene atı vurdun ya.
Hatırlamıyorum ha.
Oğlum ya şu sprint sürekli hızlı hızlı dolsa ne güzel bir şey olur ya.
Öyle oyun mu olur oğlum?
Tam gol atacağım, sprint bitiyor.
Hadi bakalım. Şu ikiyi Ronaldo çalımı.
Şu 3, şu 4,
Hayda. Aha.
şu 5. Tamam mı?
No bro. Oh no. Sprint olmasa bu oyun oynanmaz ha.
Yani. Oğlum bir kere topa yetişemezsin ki.
Şimdi şu bir. Şu da ikinci gol. Altına sıçtı. Haydi bakayım.
Hayır. Tamam. Beleş.
Ağlama Alp. Oh no. Bu aramadan çıktı. Devam ediyoruz. Hemen deniyoruz.
Başla.
Arkadaşlar ben Alpo'ya bir gol attım. O da şimdi bana attı, eşitlendim. Bir yere gitti geldi. Devam.
Gol mü?
3-2 şu an durumlar eşit.
Ronaldo. Olmaz o. Ronaldo. Hayatındaki tüm şansı kullandı bak şu an. Enes şu an milyon dolarların gitti.
Messi.
Şu an bunlar babaları gitti.
Haydi bak. Yat aşağı.
Hadi be. 4-2.
Oğlum beni yenemezsin.
Normalde 3-3'tü. Yani o golü yenen kaderde yoktu ama direkt oldu o gol.
Ne? Fighter'ını da ultilerinle yendin zaten.
Ultileri kaç can götürüyordu ki?
Hayır. Ne?
Ultiler kaç can götürüyordu ki?
Bayağı götürüyordu oğlum. Nereye vuruyor?
Vur.
Oğlum, 1v1'de santra kullanmak bir şeye yaramıyor ki. Zamanı oynayacağım. Zamanı oynayacağım.
Zamanında oynayacağım diye gol atma bari.
Uzaklaştıracağım. Oh my god. Bir sprint. Allah kahretsin.
Gol.
Hayda. La uzatmaları açtın mı?
Oğlum sen oda kurucusu sensin.
Allah'ım yarabbim. Haydi. Bu maç da burada biter. Bu maç da burada biter. Ananı satayım.
Orada bitmez.
Allah kahretsin ya.
Orada bitemez. Orada bitemez.
La uzatmalar falan var mı şu oyunda?
Şu an acayip dikkatli olmam lazım.
Oh my god. No bro. Hadi. Lan bitme. Uzatma yok mu?
Gitti lan. Bakmış.
Neyse. Bir maç ben yendim. Bir maç berabere. Güzel. Hadi o zaman 2v2 2v2 online'a geçelim.
Ama oğlum şu anki maç çok eğlenceliydi lan.
Haydi.
Arkadaşlar evet kendimize rakip bulduk. Normalde de açtık.
Random bir maç.
Başlayacağız şimdi hemen. Enes hadi başlayalım.
Direkt odayı açtık, geldiler.
Yani.
Hadi bakalım. Bunları yeneceğiz. Yusuf ve Yiğit. Geri. Oğlum.
Enes aldın. Ver bana. Yolla.
Allah <laughs> panik yaptım.
Lan yollasana.
Sakin ol.
Yolla bana.
Hadi.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oh my god. İyi dikme.
Enes koş, Enes koş, Enes sprint, Enes sprint.
Atamaz, atamaz. Attı.
Atarsın, at da.
Allah kahretsin.
Hadi sen.
Sıkıntı yok. Nasıl yapacağız la? Kalede mi dursam?
At, at şimdi diğer köşeye helal.
Pasa bak. Tamam, sakin. Pas ver. Aşağıdayım. Hadi lan. Şöyle bir çalım çaksam.
Bu da dene çalımı helal. Hadi be. Ara pas attım olmadı.
Atacağım.
Bu tarafa atar mısın? Atarsın, atarsın buraya.
Adamlar hayvan gibi dalıyor. Buradayım. Aşağı oğlum. Yapıştırdım.
Aa! Oğlum delireceğim. Bu bir çalım pas Enes. Bu yukarı.
Hayda.
Yukarı doğru vur. Vur gitsin.
Ta tribünlere gittin oğlum. Aha. Don.
O direkt. Çok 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 çok.
Güzel.
Tam çalmalı bu adam.
Hello bro.
Tam çalmalı.
Uzaklaştır git.
Verdim sana. Tekrar ver bana.
Oğlum. Lan var ya. Power kick yapsam. Bir topun peşinden 4 adam koşuyor ya. Taktiksel oyun.
Oğlum gerçekte 11 adam koşuyor.
Koşsun.
Neyse. Vur oradan. Vur oradan artık.
Oğlum.
Oradan güzel bir pas gol oğlum. O iyi atar. Oo çok.
Vay mal vay. Biz bunları yeneriz aslında da. La oğlum 50 saniye kaldı.
Oğlum bir dakikamız kaldı. Gol. O değil.
Tamam.
Enes ileri doğru koş.
Şuraya.
Koş koş.
İleri diyorsun, Allah kahretsin sen arkasına.
Oğlum. Başla santraya. Başla. Bana doğru.
Geç.
Enes koş. Geri bana doğru.
Yenildik zaten de. Şeref golünü atalım ya.
Enes şu yukarı doğru ver.
Kendi kendine bari at.
Atarım, atarım. <laughs> Çizgi kurtardı. At bana. Bana gelince 8 atmasını biliyorsun ama.
Yukarı. Harbi lan.
Ya Enes ne yaptın lan?
İkimiz de birbirimizden malız.
Sen bu maç adam akıllı oynayamadın ki oğlum.
Harbi lan. İkimiz de oynayamadık. Mal olduk. 2-0 yenildik. Bir maç daha gelin lan. Hadi lan. Hırslandım şu an.
Ben de. Hemen başla.
Devam. Devam ki. Bir maç daha gelmedi. La oğlum.
Oo, biri daha geldi Enes.
Harbi la. Biriyle değiştirseydik belki.
Bayağı Limus diye biri geldi.
Belki bunlardan kötü oynardı. Şu an taktiksel oynayacağız. Allah kahretmesin. <laughs> Alparslan ne yaptın zannediyorsun oğlum?
İleri doğru vur yapıştır. Nereye vur? Nereye sprint atıyor?
Oğlum internet dondu.
İleri doğru abi de. Enes aşağıya doğru vur. Yapıştır. Aşağıya doğru vuruyor. Adam çapraz vuruyor.
Ha, güzel pas attı sana.
Enes.
Çok güzel.
Ara. Mükemmel ara. Diğer köşe. Bu köşe.
Hadi bakayım.
Aa bak bu sefer güzel oynadık oğlum.
1-1. Bu maçı yeneceğiz abi. Don. Şu internet takılıyor ya. Başlayın lan. Başlayın oğlum.
Hayır.
Lan ne yapıyorlar, ne ediyorlar, şu golü atıyorlar ya.
Adamın başına Onların attığı gibi atayım mı?
Şerefsiz GG yazıyor.
Enes sana attı.
Hadi.
Yapıştır.
Alpo sen gol atarsak Alpo GG yazacağız. Sakin. Güzel. Aş lan.
Enes koş.
Attırmam o golü.
Sprint Enes sprint. Senin sprintimi aldım.
Attırmam lan.
Ben de attırmam. Oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Bak telefon gidiyor. Konuştum telefon gidiyor. Helal.
Oha.
Atarlar mı kendi kalelerine?
Hadi.
O sende. Şu an çok konsantrasyon oldum.
Hadi. Attım.
At bana.
Oğlum. Tamam.
Oğlum süper vurma.
Zamanımız çok şu an. Sıkıntı yok. No problem.
Over vurma.
Oh. Yok. Hadi lan.
Enes senin tarafına attım da.
Bir gol atsak direkt GG yapıştıracağım.
Sana.
Oğlum.
Enes ne yapıyorsun? Sana gelip 8 atmasını biliyor musun?
Oğlum internet çok kötü zaten. Hadi.
Enes geri yapsana.
Ha.
Kalecilik.
Çok güzel.
Sen de o. At bana da. Bu köşe aşağıya at.
Sana attığım çalımları bunları atamıyorum.
<laughs> Oo,
Geç.
bak pasa gel, pasa gel. Şu pasın güzelliğine gel.
Atacağım o golü. O golü attım, o golü attım.
<laughs> Attım. Attı gole bak. Adamın mükemmel gol attı. Adam aslanım Enes mükemmel gol attı. O telefon Allah Allah.
Sakin.
O mükemmel pas attım. 10 saniyemiz kaldı, değerlendirdim.
Hadi. GG biraz fazla sevindim herhalde. GG.
GG var mı?
Nereden yazılıyor lan? Adamlar hadi bir gol atmasınlar bak. Aha.
Atamazlar. Bitti artık.
Attı. Attı. Şerefsiz attı.
Enes koş, Enes koş, Enes koş, Enes koş.
Alparslan ya.
Ay boş.
Lan oğlum. Son saniyede attı şerefsiz lan.
No gol değil. 2-2 hala.
Ne?
Evet.
<laughs>
0 gol kaleye girdi.
0 saniyede attı lan. İnanamıyorum. Ama adamlar bizden daha iyiydi.
Son bir kez daha atak, ondan sonra çıkak başka birilerinin adalarına gidelim.
Tamam. Hadi bir el daha.
Çünkü oğlum sürekli aynı adamlarla atmak sıkar.
Arkadaşlar bu son el. Değil mi? Alpo. Lan. Oğlum cevap ver, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Bu son el mi diyorum?
Evet. Yok yok. Bir yer daha atak ama farklı insanlarla.
Tamam.
Çünkü oğlum birazcık daha oynasak bunlarla artık şeylerini öğreneceğiz. Doğum günlerini falan öğreneceğiz.
Sıç işlemedi.
Vur. Orada bu adamlar yan yana oynamıyor.
Pasa bak. At onu.
Kendimi kapattım. Oğlum kaleciye gel.
Oğlum.
Oğlum bu adam ne ya?
FPS farkı var.
Enes at. Bana.
Tut. Oğlum.
Aşağı doğru.
Yukarı gittim yanlış.
At.
Pasa bak. Yukarı.
Bir duvar tanımı.
Sıkın.
Sana attım.
Oğlum sakin oyna.
Hop.
Uy. Falso aldı la.
Gördün mü? Var ya benim pasım olmasaydı şu an 0-0'daydı.
Yeneceğiz.
Sürekli aynı taktiği deniyorlar.
GG yazacağım. Söz.
Yazabiliyor musun?
Alparslan gol at. GG yazacağım. Şu aşağıda şey var ya.
Oraya pasıma gel oğlum.
Hadi.
Ne lan?
Attık mı?
Nasıl?
Attık. GG. GG.
Ege.
GG. Şu an bir abi elimiz alışmamış ha. Bunların eli alışmamış.
Gol.
Vallahi elimiz alışmamış.
Enes.
Bizim elimiz alışkın değilmiş.
Al topu.
Bunlar kesin çoktandır oynuyor, yoksa biz daha iyi oyuncuyuz yani.
O direkt bak. Tam Enes sana sat.
Sakin.
Ver bana, ver bana.
At. Aşağı geri. At. Oğlum gol yiyeceğiz.
Benim kontrolüm altındaydı oğlum. At bana doğru.
At onu. Sprint. Gol. Süper. Oğlum fark açtık lan. Saplıyoruz geçiyoruz oğlum.
Gel gel.
GG.
Ben sürekli cici yazıyorum.
Şu an bir sinir oldular. Empati.
Aşağıdan verdim. Direkt uzaklaştırmak adına verdim. Kendi kalesine atıyor.
Manyak.
4-0.
Ay. Biz oğlum saplıyoruz geçiyoruz arkadaşlar.
Ben sürekli GG yazdığım için ve klavye gözüktüğü için büyük ihtimal kötü gözükecek ama.
Hadi bakayım. Oğlum. Biz ne yapıyoruz?
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çıktı mı?
Ağlamasından çıktı şu an. 2v1 oynuyoruz. Aşağı oğlum. Oğlum aşağı.
Enes şu yukarı doğru ver. Helal.
At onu. Ya sapladık geçtik ama ya. Böyle olmaz ki. 7-0 nedir abi?
Oğlum.
Ne oluyor lan?
Başlarına o da çıktı.
O da çıktı. Ne yapıyoruz?
Biraz bekle.
Yo, o da çıktı. Ağladı. Ama ben bunu
Hayır atma atma. O da olma, adamlar şerefsiz olmasın. Biraz şeref gol atar.
atacağım oğlum, bana ne? Ben bunu 8-0 sayarım abi.
Oğlum. Enes quick, Enes, Enes quick.
Bu benim.
Enes quick. Bunlar çok kötü ağladı.
Arkadaşlar. Ve arkadaşlar adamları 8-0 yendik Alpo ile beraber. Adamları ağlattık. 8-0 yendik. İlk bizi yendiler. Sonra berabere kaldık. Sonra 8-0 çaktık. Önce de Alpo ile vs atmıştık. Evet. Her neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Görüşürüz.